Arkadaşlar merhabalar. Evet, Kızıl Goncalar dizisinin analizine başlıyorum. Kızıl Goncalar dizisi ne üzerine kurulmuş ve neyi anlatmakta? Genel olarak dizide kapanma konusu ön planda. Genel olarak bayanların kapanması ön plana sürülerek onun üzerine senaryo kurularak dizi çekiliyor arkadaşlar. Demek istiyor şu ki kapanan her kadın, her bayan, yani açıkça ben size söyleyeyim, dürüst anlamında veya namuslu anlamında değildir arkadaşlar. Şimdi kapalılık deyince Allah yolunda namusuyla, şerefiyle yaşayan bir kadın olarak görürüz ya. Bu dizide bunu anlatmakta. Yani kapalılığın sadece bir moda olduğunu, moda üzerinde kapanarak yol izlenildiğini, yani hiç din yoluyla alakası olmayan bir kesim olarak nitelendirmekte arkadaşlar. Kızıl Goncalar dizisinde özellikle bunun üzerine giderek ön plana çıkarmakta. Şimdi biz genelde kapalı bir bayanı gördüğümüzde dinle bağlı olarak biliriz. Lakin çoğu insan, diyeyim ben size, o din yolunda gidenlerin adını da kirleterek kapanma yoluna devam eden insanlarımız var. Yani her kapanan bir kadın din yolunda olmadığını bilmemiz gerektiğini vurgulamak istiyor bu dizide. Arkadaşlar, özellikle bu dizi onun üzerine kurulmuş ve yayınlanmıştır arkadaşlar. Kızıl Goncalar'ın asıl amacı kapanmak ve kapanmanın dinle bir alakası olmadığını, tabii ki şimdi burada bir yanlış var. Yani kapanan insanlar var, belki yüzde ellisi Din, din yolunda, adabında, şerefinde, namusunda bağlı olan insanların belki yüzde ellisi böyledir. Ama yüzde ellisi de bu kapanma olayını moda haline getirdiğinden dolayı dizi bu şekilde çekilmeye başlamıştır diyebilirim size arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Yani biz eskide sakal bırakanlara sofi derdik, hacı derdik, hoca derdik. Böyle biraz da olsa saygı gösterirdik. Bu hacı hocadır derdik. Ama IŞİD çıktıktan sonra, IŞİD'in sakal bırakmasından sonra, çıktıktan sonra Türkiye'de sakal bırakmak bir moda oldu ve bütün hacı hoca olanların da önünü kapatarak sakalı moda yaptılar arkadaşlar. Bu nedenle orada da bir çelişki var. Aslında onun üzerine de bir dizi çekilmesi lazım. Sakal bırakan hepsi Allah yolunda, din yolunda değildir diye bir dizi çekilmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü maalesef sakal bırakmayı da moda haline getirdiler arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Bizim için önemlidir. Sizden yorum yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Analizle ilgili her şeyi yapacağız. Arkadaşlar bu filmimiz on üç Eylül'de sinemalarda Zaruret adlı ismi filmimiz. Ee, ben fragmanını, linkini yorumda paylaşacağım. Zaten siz Google'dan bile yazarsanız Zaruret film fragmanı diye yine karşınıza çıkacak. Lütfen izlemeye gidin. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Altına beğeni de atmayı da unutmayın. Sizden ricamızdır. Evet, Kızıl Goncalar'daki başrol işte Özcan Deniz dedik. Bunlar Kızıl Goncalar'daki oyuncularımız, oynayan oyuncularımız arkadaşlar. Yani hepsi burada. Onları da size en azından gösterelim dedik. Kızıl Goncalar'da oynayan oyuncularımız arkadaşlar. Analizini size söyledik, anlattık arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.